Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Ekim ayının otuzu için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı bir gün diliyorum arkadaşlar. Evet. Çok duacısın. Bu sıralar böyle bir her zamankinden fazla dua ediyorsun. Bunun da belli bir nedeni var sanki. Ya bir sağlık açısından ya da bir sıkıntıyla alakalı gerçekten e, istekleriniz, dilekleriniz var gibi ve bunlar kabul olacak arkadaşlar. Gönülden istediğiniz her şeyin önü açık. Yeter ki e, içten isteyin arkadaşlar. Duyur, duyur, duyuluyorsunuz yani. Hani içten istediğiniz her şeyde önünüz açık gözüküyor. Burada küçük bir ağaç var. Ağaç böyle yeni bir başlangıçları gösteriyor. Yani küçük olması da e, neye adım atıyorsanız, neyle alakalı şu sıralar çaba ve emek içindeyseniz, özellikle yeni başlangıçlarda bu bir ilişki olur, bu bir iş olur. Hayatına göre dinle beni. Yani yeni olan ne varsa burada bir mücadele, emek vereceksin ve çok da iyi, kalıcı olacakmış yani. Ee, güzel bir süreçte seni bekliyor. Önümüzdeki ilerleyen günlerde daha iyi hissedeceksin kendini. Ama çok zorlu bir süreçten geçiyorsun. Hala da izleri devam ediyor. Sanki bir maddi konuda sıkıntın varsa hala izleri devam ediyor. Ya da e, kiminiz de böyle bir aileden bir sıkıntı almışsınız. Daha tam düzelmemiş bazı şeyler ama yine de e, bir şeyler artık düzene girecek arkadaşlar. İlişki konularında, özellikle akraba ilişkileri, yakın çevre ilişkilerinde bir araya gelmenize sebep olacak bazı durumlar yaşanabilir. Kalpte kırgınlık olsa da mecburiyetten gideceğiniz aile ortamlarınız olabilir bu sıralar. Evet. İki arada bir derede kalıyorum diyorsun sen. Yani bir durumla alakalı arada kalıyorsun. Ya bir arkadaşınla e, arada kalıyorsun, bir başkasıyla sorun yaşıyorsun ya da o arkadaşın birisiyle sorun yaşıyor. Artık neyse bu karışıklık arkadaşlar, arada kalmışlık diyor bakın. Aileyle alakalı da bu olabilir. Yani birisi sorun yaşıyordur. Sen konuşmak zorunda kalıyorsundur. Bir başkası bunu istemiyordur. Bir arada kalmışlık hissedebilirsiniz bu sıralar. Bir de böyle e, belinizde bir ağrınız olabilir arkadaşlar. Bel, bel, göğüs ağrıları çekenleriniz olacak. Bu sıralar çok dikkat edin. Üşütmeden olabilir gözüküyor. Evet.
Şimdi sen dedikodu duymuşsun. Bu dedikodu asılsız gözüküyor arkadaşım ya da üstüne eklenerek sana anlatılacak. Eğer bu yaşanmadıysa yaşanacak. Dikkat et. Kimden ne duyduğuna dikkat et. Hiç oralı olma bence. Bu sıralar ne duyarsan e, getireni de engelle. Hani yani getirmesini engelle ve e, sabırlı ol arkadaşım. Bak sen sabrettiğin şeylerde fırsatlar sana çıkar. Sen bu kelimeleri bu diyen kişilere zaten karşılığını vereceksin. Duyduğunu belli edeceksin. Evet. Maddi anlamda para parayla alakalı rahatlaman olacak ama çok zor bir süreçtesin. Maddi anlamda giderlerim var, beklentilerim var, gelemeyen param var. Para beklediğin yerden gelmediği için de bazı aksaklıklar yaşıyor olabilirsin giderlerinde. Ama bu gelecek diyor bakın. Bakın uzun uzun suratlı bir erkek enerjisi var burada ve böyle sakalı var sanki, top sakalı gibi uzun, burnu uzun, yani böyle yapıda bir erkek. Yani siz birisinden bir destek mi alacaksınız? Böyle bilmiş, ermiş birisi de olabilir bu. Siz bir e, destek alacaksınız, bir görüşmeler yapıyorsunuz ya bir okunmuş bir şey bu. Bilmiyorum ama burada birisinden, bir erkekten destek göreceksiniz. Yani zor bir sıkıntıyla alakalı. Yani kötü bir enerji mi yapılmış da siz bunu mu bozmak istiyorsunuz? Arkadaşlar aranızda bu durumu yaşayanlarınız var. Hepinize uymayacak bu dediğim ama ben gördüğüm için söylemeliyim. Siz bir erkekten de bir destek alacaksınız. Hani bunu bozdurmak için ya da bir şey yaptırmak için bilmiyorum ama dikkat edin neyi ne niyetle yaptığınıza. Tamam mı canlarım benim? Ya da siz şüpheleniyorsanız birisi benim için bir şey mi yaptı diye erkeğe bunu düşünüyorsanız, bu yeni olan bir şey değil sanki. Evet diyor bakın, yani bir erkekten bir sıkıntı, yani bir erkeğin yapmış olduğu bir şeyde bir sıkıntı var. Evet, bir kötü enerji. Bazılarınız buna maruz kalmış gibi ya da destek alacaksınız böyle birisinden. Evet. Şimdi arkadaşlar işte bazen böyle e, bu, bununla uğraşanlar, bu gibi şeylerle uğraşanlar var. Bana Allah nasip etmesin. Ben çok karşıyım böyle şeylere. Hani böyle büyü gibi, nazar gibi böyle bir şeyler yapılıyor ya, ben çok karşıyım böyle şeylere. Ama bazılarınız maruz kalmış gibi. Ya ilişkiniz bozulmuştur ya işiniz gücünüz bozulmuştur. Hani bu, bu gibi bir şeyler yapanlar var sanki. Maruz kalmışsınız bazılarınız. Ama hissediyorsunuz, bunu bilirsiniz yani siz. Evet.
Rahatlayacaksın bak. Sen bir e, işle alakalı büyük bir rahatlık. Uzun süreden beri koşturuyorsun, bir işin peşindesin ya da bir işi başarmışsın. Durgun olabilir, işin açılacaktır ya da sonuç alamadığın bir işin varsa sonuç alacaksın. Yani koşturduğun bir durumla alakalı rahatlayacakmışsın. Evet, devam edelim. Gönül bağın, aşktan yana yüzün gülmüyor diyorsun ya da güveneceğim birisi karşıma çıkmıyor diyorsun. Sen yaralanmışsın arkadaşım. Yani bir sıkıntın var. Ya seni birisi aldatmış ya birisi senin güvenini sarsmış. Kalbi boş olanlarda sanki böyle bir geri çekilme var. Yani bir daha kimseyi almayacağım hayatıma gibi bir yanılgı da var. Senin hayatına sana iyi gelecek birisi çıkacak. Bu düşünceni değiştirecek ama sen biraz böyle akışa bırak bazı şeyleri. Bu dediğime uyanlar için söylüyorum. Yani hayata küstürmüş, sevgiye küstürmüş birisi seni ama ön yargılısın sanki. Bu, bunu değiştireceksin sonrasında. Kalbi boş olanlarda, hayatında kimse olmayanlarda gözüküyor. Evet, küslükler var. Bazılarınızda da beraberlik devam etse de belirsizlik var ya da soğukluk var. Bu hem evlilikte ya da bekarsan aklındaki kişiyle yaşıyor olabilirsin. Bakın diyor ki düzelecek. Düzelecek. Şu sıralar büyük hamleler yapma ama ilişkinle alakalı. Bitiş kararı alıp birden uygulama mesela. Senden bir sıkıntı, bir sorun, sorun çıkmasın. Biraz akışta kal arkadaşım, düzelecek. Büyük hamleler yapmamaya dikkat et. Yani beraberliği istiyorsundur ama o insanın canını da acıtmak istiyorsundur. Ceza vermek istiyorsundur. Buralarda büyük hamleler yapma mesela. Aranızda sorun varsa. Evet. Birli bir vakitte güzel bir haber alacak mısın? Bir gün olur. Bir hafta sanmıyorum ama birli bir vakit. Saat bir olur. Yani bir gün sonra olur. Kesinlikle sevineceğim bir para meselen olacak. Ee, güzel bir haber telefonla alacaksın. Para beklentin varsa telefonla alacaksın bu haberi. Evet. Böyle bir yola gitmek, bir yere gitme düşüncem var ama niyetin tam değil arkadaşım. Belli değil yani. Ya bir yerden haber bekliyorsun, ondan sonra gideceksin ya da kararsızsın yani, ondan da dolayı olabilir. O yüzden yolun tam açık çıkmamış. Evet, bereketlisin ama bereketimi göremiyorum diyorsun. Yani giderlerin çok, elinde para tutamıyor olabilirsin. Bu sıralar ek giderler de çıkmış olabilir. Yani daha fazla harcamalar yapacak olabilirsin. Bu da seni endişelendirecek. Endişelenme arkadaşım. Günümüzde malum her şey pahalı. Siz de bu sıralar böyle bir fazla harcamalar, giderler yapabilirsiniz. Yani mecburiyetten yapacaksınız. Yani çoluk çocuk varsa okulla alakalı olabilir. Ya da işte bir arabanız varsa arabayla alakalı bir, bir gider çıkabilir. Bunun gibi şeyler. Ek giderler çıkabilir. Bir eşyanla alakalı çıkabilir. Bir eşyan bozulup onu yaptırmak ya da yenisini almak gibi bir duruma düşebilirsin. Biraz hesapsızca harcamalar çıkabilir yani.
Evet. Düzenli neyi yapamıyorsan burada sıkıntı yaşıyorsun. Düzenli neyi yapamıyorsun? Yarım kalıyor diyorsun. Yani bir karar veriyorsun, o kararında duramıyor musun? Kendinle alakalı ama. Bu bir spor olur. Bu bir diyet olur. Bu başka bir şey olur. Karar veriyorsun, düzenli yapamıyor musun? Buna dikkat et arkadaşım. Bu sende sıkıntı oluyormuş. Evet. Çok çabuk böyle e, rahatsızlık kapabilirsin. E, arkadaşlar özellikle çok sık başın ağrıyacak. Bir dikkat et. Nazardan gözden de başın ağrıyor. Bir de çok düşünceden de ağrıyor gibi. Dinlenmeye de dikkat et. Dinlenemiyor gibisin. E, ve kalabalık bir ortamda bir konuşma yapacaksın sen. Bu bir toplantıda konuşma olabilir ya da bir özel bir günde konuşma olabilir. Özel bir gün nedir? İsteme olayı, söz olayı olur. Bir konuşmalar olacak burada. Öne çıkacaksın yani arkadaşım ya da işinde bir toplantıda bir konuşma, kendini göstereceksin. Ama iyi anlamda, kötü anlamda gözükmüyor. Yüzük çıkmış çünkü burada bir karar alanlarınız olabilir. Evlilik kararı, söz, nişan ya da işte ciddiyete giden beraberliği de gösteriyor gibi. Bazılarınızın beraberliği de gerçekten ciddiye gidecek arkadaşlar. Teklif alanlarınız da olabilir. Çünkü bu ihtimal çok yüksek. Şu anda düşünüyordur, belki kendini sana göstermedi, bu niyetlerini söylemedi ama planlarına seni dahil edecek. Sen konuşmalarından bile anlayabilirsin sevdiğin insanın. Devam eden beraberliklerde de böyle güzel şeyler olacak gözüküyor. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz çok mutlu olurum. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.